Bir dilsiz adam bir gün kerhanenin yolunu tutmuş. Kapıda duran kadın adamı görünce adam da heyecanla "Ebe be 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 be" diye bir şeyler söylemiş. Kadın durumu anlamış, gülümsemiş ve sormuş. "Gel bakalım içeri ama param var mı?" Dilsiz başını öne eğmiş, "Eee" diye çıkarmış sesini. Kadın sinirlenmiş. "Madem para yok defol git" demiş. Ertesi gün adam yine gelmiş. "Ebe be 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 be." Kadın yine sormuş. "Para var mı?" Adam yine başını öne eğmiş. Eee. Kadın aynı cevabı vermiş. "Defol git." Üçüncü gün adam bir kez daha gelmiş. Kadın sorar sormaz dilsiz bu kez başını öne arkaya sallamış. "Eee" demiş. Kadın gülümsemiş. "Güzel, gel bakalım içeri." Adam işini bitirdikten sonra kadın parayı istemiş. Adam yine başını öne eğmiş. Eee. Kadın sinirden köpürmüş, adamı tavandaki pervaneye bağlamışlar. Adam sabaha kadar pervanede dönmüş durmuş. Bir hafta sonra dilsiz yeniden gelmiş. Kadın yine sormuş. "Para var mı?" Adam başını öne eğmiş. Eee. Kadın ellerini beline koymuş. "Biz seninle ne yapacağız be adam?" demiş. Adam başını yukarı kaldırıp tavandaki pervaneyi göstermiş. Eee.